Menakıbı Cihar Yari Güzin Dört Halifenin Üstünlükleri Seyyid Eyüp bin Sıddık ikinci Menakıb 7. Hazreti Resulü Hüda Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem ve Cihar Yari Güzin Rıdvanullahi teala aleyhi ecmaîn şu ayet-i kerimeleri dualarında okurlardı. Hazreti Resul Ekrem Sallallahu Teala Aleyhi ve Sellem Meali i şerifi yaran bir mahlukatı boş yere batıl yaratmadın seni tenzih ederim bizi cehennem azabından koru olan Ali İmran suresi 191. ayeti kerimesini okurdu. Ebubekir'sındık Radiyallahu Teala an Meali Şerifi Yar Rabbi cehenneme attığın kimseyi çok zelil edersin. Kafirlerin zulmedenlerin yardımcıları yoktur. Olan Ali İmran suresi 192. ayeti kerimesini okurdu. Hazreti Ömerül Faruk Radiyallahu Teala an Meali Şerifi ya Rabbi, imana çağıran bir münadi işittik, iman ettik olan Ali İmran suresi 193. ayeti kerimesini okurdu. Hazreti Osman radıyallahu teala meal meali şerifi Ya Rabbi günahlarımızı mağfiret et. Ruhlarımızı salihlerin ruhlarıyla beraber et. Olan Ali İmran suresi 193. ayeti kelimesinin devamını okurdu. Hazret Ali Yül Mürteda, Teala ve Çeh, Meali Şerifi, Yâ Rabbi, Resullerin lisanı üzere bize vaad ettiğin sevabı ver. Kıyamet günü bizi rüşvaya eyleme. Elbette sen vaadinden dönmezsin. Olan Ali İmran suresi 194. ayeti kerimesini okurdu. 8. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri Cihar Yari Güzin Rıdvanullah Teala aleyhi ecmaîn Hazretleri hakkında Ali İmran suresi 200. ayeti kerimesinde mealen Ey iman edenler sabrediniz buyurdu. Yani iman getirmiş. O kimselersiniz ki Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu teâlâ dostluğunda sabrediniz demektir. Sabredici olunuz. Yani Hazreti Ömer'in radıyallahu teâlâ an dostluğunda kâfirler ile gazada sabırlı olunuz demektir. Rabdedici dedici olunuz. Yani Hazreti Osman'ın radıyallahu tealaan dostluğunda sebat ediniz demektir. Allahü Teala'dan korkup sakınınız. Ümid edilir ki felah bulursunuz. Yani Hazreti Ali yölmürtedanın radıyallahu tealaan dostluğunda Allahü Teala'dan korkunuz ki felah bulasınız demektir. 9 Allahü Subhanehu ve Teala Hazretleri, Rasulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretleri ve cihar yari güzeyinin vasfları hakkında muti olan müminlere müjde verip buyuruyor ki, her kim ki muti olur, Allahü Tebaake ve Teala Hazretlerine ve Rasulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretlerine o muti olanlar ol kimselerdir ki Allahü Teala Hazretleri onları nimetlendirmiştir. Nisa suresi 69. ayeti kerimesi. Nebilerden Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem sıddıklardan mübalağa ile sadık olanlardan Ebubekir Sıddık Radiyallahu Teala Hazretleri şehitlerden Ömerül Faruk Radiyallahu Teala Hazretleri salihlerden Osman Radiyallahu Teala Hazretleri onlar ne güzel refiktir buyurulması Ali bin Ebi Talib Radiyallahu Teala kastedilmektedir. Meali Şerifi bu fadl Allah'tandır olan Nisa suresi 70. ayeti kerimesiyle ehli sünnetin kalbindeki Habibullah'ın ve cihar yari güzinin ve hesabının sevgisi Allahü Teala'dan olduğunu bildirmektedir. 10. Allahü Tevareke ve Teala Hazretleri Maide suresi 55. ayetinde mealen sizin veliniz ancak Allahü Teala ve Resulüdür buyuruyor. Yani müminlerin velisi Allahü Teala'dan sonra Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleridir. İman eden kimselerdir. Buyurulmakla Ebu Bekr Sıddık radıyallahu teala anh hazretleri kastedilmektedir namazlarını kılarlar buyurulmakla Ömerül Faruk radıyallahu teala anh hazretleri kastedilmektedir. Zekatlarını verirler buyurulmakla Osman bin Affan radıyallahu teala anh hazretleri kastedilmektedir. Rükûda sadaka verirler buyurulmakla Ali radıyallahu anh kastedilmektedir. Müfessirler buyurmuşlardır ki, bir dilenci mescide gelip bir şey istedi. O sırada Hazret Ali, radıyallahu teâlâ an, o mescitte namazda olup rükûa varmış idi. Rükû içinde yüzüğünü işaretle çıkarıp o dilenciye verdi. Maide suresi 56. ayetinde mealen kim Allahü Teala'yı, Resulünü ve müminleri dost edinirse bilsin ki şüphesiz Allahü Teala'dan yana olanlar üstün gelirler buyuruldu. Allahü Teala'nın Resulünü sallallahu teala aleyhi ve sellem ve müminleri veli edinenler Eshab-ı Güzin Teala aleyhi ecmaîn Hazretlerinin düşmanları üzerine galip gelirler. 11. Allahü Teala Enfal Suresi ikinci ayeti kerimesinde mealen halis müminler o kimselerdir ki Allahü Teala'nın ismi zikrolununca kalplerinde korku hasıl olur buyurdu. Bu Ebubekr Sıddık radıyallahu teala an içindir. Onlara Allahü Teala'nın ayetleri zikrolunduğu zaman imanları ziyade olur. Buyurulması, Hazreti Ömerül Faruk radıyallahu teala an içindir. Onlar Rablerine tevekkül ederler. Enfal suresi ikinci ayetinin devamı. Buyrulması Hazreti Osman radıyallahu teala an içindir. Enfal suresi üçüncü ayetinde mealen namazlarını kılanlar ve verdiğimiz rızklardan dağıtanlar buyrulması Ali İbni Ebi Talib radıyallahu teâlâ anh içindir. Enfal suresi dördüncü ayetinde mealen, onlar hakiki mü'minlerdir buyurulmuştur. O büyüklerin ve onları sevenlerin hakiki mü'min oldukları bildirilmektedir. 12. Tevbe suresi 71. ayeti kerimesinde mealen, Mü'min erkekler ve mü'min kadınlar, onlar bazıları, bazılarının velileridir. Maruf ile emrederler. Yani nusret ile ve himmet ile ve hayrat ile ve münkerden nehy ederler. Buyurulması, Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh içindir. Namazlarını kılarlar. Buyurulması, Ömerül Faruk radıyallahu teala anh içindir. Zekatlarını verirler buyurulması Osman radıyallahu anh içindir. Allah'a ve Resulüne itaat ederler buyurulması Ali radıyallahu teala anh içindir. Ayet-i kerimenin devamında mealen onlara Allahü Teala yakında rahmet edecektir buyurulmuştur. 13 Tevbe suresi 112. ayeti kerimesinde Allahü Teala mealen buyuruyor. Allahü Teala'ya tevbe edenler şirkten ve nifaktan ile Ebu Bekr Sıddık radıyallahu teala anh, ibadet edenler ile Ömerül Faruk radıyallahu teala hamdedenler ile Osman Radiyallahu Teala oruç tutup haccedenler ile Ali Radiyallahu Teala anh rükû ediciler ile Hazreti Ebubekir Radiyallahu Teala anh secde ediciler ile Ömer Radiyallahu Teala sünnet ile marufu emrediciler ve bid'atten nehyediciler ile Osman radıyallahu teâlâ anh, Allah'ın hadlerini muhafaza ediciler ile Ali radıyallahu teâlâ anh kastedilmektedir. Ayet i kerimenin devamında, Ya Muhammed! Mü'minleri cennet ile müjdele buyrularak, bu dört yâri sevmeyi emir buyurmuştur. 14. Allahü Teala, Rad Suresi, 19. ayet-i kerimesinde mealen buyuruyor. Ancak akıl sahipleri ibret alırlar. Burada Hazreti Ebu Bekr radıyallahu teala kastediliyor. Aynı surenin 20. ayet-i kerimesinde mealen buyruluyor. O kimseler Allahü Teala'nın ahdinde vefa ederler. Ahdlerini bozmazlar. Burada Ömerül Faruk radıyallahu teala an kastedilmektedir. Aynı surenin 21. ayetinde mealen buyruluyor. Allahü Teala'nın sıla etmesini emrettiği kimselere sıla rahmederler rahm derler. Rablerinden korkarlar. Hesabın zorluğundan korkarlar. Burada Osman radıyallahu teala an kastedilmektedir. Aynı surenin 22. ayeti kerimesinde mealen buyruluyor. Onlar Allahü Teala'nın rızasını kazanmak için sabrederler. Emirleri yapmak ve yasaklardan kaçmak suretiyle birbirlerinin rızasını talep etmekten ötürü namazlarını kılarlar ve bizim onlara verdiğimiz rızktan gizli ve aşikare olarak infak ederler. Kötülüğe İyilikle karşılıkta bulunurlar. Cennet sarayı onlar içindir. Burada Ali radıyallahu teala kastedilmektedir. Aynı surenin 23-24. ayetlerinde mealen buyruluyor. Adın cennetine dahil olurlar şu kimseler ki onların babaları, hanımları ve çocukları salih amel işlemiş olurlar. Bu müminler adın cennetine dahil olurlar. Melekler onların yanına gelirler. Her kapıdan girdiklerinde selam verirler. Dünyada yaptığınız sabır sebebiyle ne güzel saraya kavuştunuz derler. Yani Cihar Yari Güzin radıyallahu teala hazretlerinin dostlarınındır demektir. Mukatil kendi tefsirinde nakletmiştir ki dünya günlerinden bir gün bir gece miktarı zamanda melekler üç kere onların yanlarına gelip selam verirler ve hediye getirirler derler ki hoş olsun size ey cihar riyari gözün muhipleri sevenleri bütün bu nimetleri ve kerametleri onların dostluğu sebebiyle buldunuz